Selamün aleyküm sevgili takipçilerim. Sabah sabah çiçek tarlasına girdim sanki bu şekilde. Öyle güzel açmış ki gece sefaları. Çok güzel bir görüntü oluşturmuş burada. Burası şöyle yeşillik, çimenlik. Çok güzel bir görüntü olmuş sevgili takipçilerim. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız sevgili takipçilerim? Kocaman bir arsayı almış adeta. Görüntü süper. Ben bayıldım. İnşallah sizler de seversiniz sevgili takipçilerim. Bu çiçekler gece açıyorlar sevgili takipçilerim. Şu anda sabah erken olduğu için kapanmadan sizlere göstereyim dedim. Çekeyim dedim. Çiçek tarlasına düştüm sanki. İnşallah sizler de benim gibi beğenirsiniz sevgili takipçilerim. O kadar güzel açmışlar ki. Yerim ben sizi. Sizi yaradan Allah'ıma kurban olurum be. Bir arsanın kenarını bu şekilde almışlar. O kadar da güzel bir görüntü ki. Kurban olduğum Mevlam ne eylerse güzel eyler. O kadar güzel açmış, o kadar güzel açmış ki. Bir yandan da sabah herkes işe gidiyor. Arabaların sesi. Sabah erkenden kalkayım ve bu güzellikleri size göstereyim dedim.
Görüntü süper sevgili takipçilerim. Bir arsanın baştan başa bütün, bak orada da sarı çiçek var sevgili takipçilerim. O da sarısı. Bu kökte orada sarısı var. İnşallah sizler de benim gibi beğenmişsinizdir sevgili takipçilerim. Allah'ıma emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın sevgili takipçilerim.